Ve arafel azizu ennel imraetil kezibetun. Kâzibetun. Yani kral, aziz olan kral, kralın ismi Aziz, karısının adı Züleyha. Aziz olan kral biliyordu ki karısı yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bak karısına bilene, bu öyle bir kral ki Allahu Teala öyle bir kral Yusuf Aleyhisselam'ın karşısına çıkardı ki karısını haksız duruma düşürüp Yusuf Aleyhisselam'ı haklı duruma getiren bir insan. Ondan dolayı Allahu Teala peygamberlik nübüvvetini Yusuf Aleyhisselam'a verecek ki vermesi için böyle bir takım imtihanlar, bir takım kaderler Yusuf Aleyhisselam'a yazmış. Ama kral işte bunu biliyor. Neyi biliyor? Karısının yalan konuştuğunu, yalan söylediğini, yalancı olduğunu biliyordu. Başka neyi biliyordu? Ve arafe enne Yusuf'e aminen. Bir de Yusuf Aleyhisselam'ın çok güvenilir olduğunu, Yusuf Aleyhisselam'ın çok doğru, tasdik edici olduğunu biliyordu. Kral bunları biliyor ha. Ama kralın karısı tam manasıyla hain ama kral onun gibi hain birisi değildi. فَقَالَ لِزَوْجِهِ. Sonra kral eşine dedi ki, ayet-i kerimeye geldik. Ayet-i kerime söylüyor bunu Yusuf suresinin 29. ayetinde. Allahu Teala Yusuf suresinin 29. ayetini bu konuyla ilgili indiriyor. Ne diyor? Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnneki kunti minel hatiin. Ayet-i kerime söylüyor bunu. Diyor ki sen hata edenlerdensin. Yani kral bunu karısına söylüyor. Aziz olan kral bunu Züleyha'ya söylüyor. Kur'an-ı Kerim de bu meseleyi, bu ayeti bizlere Kur'an'da söylüyor, vahyediyor. Diyor ki inneki, muhakkak ki karım Züleyha sen kunti minel hatiin, hata edenlerdensin. Ama Yusuf Aleyhisselam hata edenlerden değil. Yusuf Aleyhisselam ben tanırım, bilirim. Yusuf Aleyhisselam güvenilir biri. Yusuf Aleyhisselam yalan konuşmaz. Ama sen güvenilir olamazsın. Sen yalancı olursun, yalancısın der. Bu şekilde hanımına ihanet ediyorsun diye bir işaret verir hanımına.